Tamam. Aa, ben geliyorum, ben geliyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta Fashion Famous oynuyoruz. Bu oyunu isteyen arkadaşlarım olmuş. Bakalım başımıza neler gelecek. Hazırsanız o zaman videoya geçelim. Evet, şu anda ay hemen giyinmemiz gerekiyor. Ay saç seçelim. Evet, şimdi bu saçı seçeceğim ya. Bu güzel bir saç. Aa hayır. Bir kere seçtik ya saçı, bir daha olmuyor. Neyse biz de renklendirelim bari saçımızı. Bu çok güzelmiş ama bunlar paralı ya. Ne yapacağız? O zaman arkadaşlar şöyle beyaz koltukta oturacağım. Ha evet, burada renk verebiliyoruz dediğimiz gibi. O sarı vereceğim. Şu veya pembe olabilir. Yok. Tamam hazırım. Çok acele etmem lazım şu anda. Yüzüm hiç önemli değil ama gerçekten elbisem çok önemli. O yüzden elbisemi bir an önce giydirmek istiyorum. Hangi etek, hangi etek, hangi etek? Hayır ya arkadaşlar, etek seçilmiyor. <laughs> Ay bu çok güzel oldu aslında ama alt olarak da bunu mu seçsem diyorum ben. Ya çok çirkin oldum gerçekten. Bana etek lazım ama etek bulamadım. Etek giydirmiyor yani. Aa, belki de şey gerekiyordu. Neyse şuradan bir etek bakalım. Evet, burada da etekler var çünkü. Aha. Ne oluyor ya? Buraya neden giremiyorum? Neyse hadi 76 saniye kaldı. Hayır arkadaşlar, yetiştiremiyoruz. Bu ne? Yetiştiremiyor ki. Şu balerin prenses gibi de yapmak istiyorum aynı zamanda şöyle ama bir kabarık etek olsun istiyorum. Çabuk giyin giyin giyin. Ya olmuyor, şunu giyin. Giysene bunu. Giyinmiyor. Gerçekten ben bittim ya. Ay üstüne bunu giyindireceğim ama bu daha güzelmiş. Yok ya da şu mu daha güzel? Bu da olabilir. Ay 32 saniyem kaldı. 32 saniyem kaldı. Olmaz. Arkadaşlar ben gerçekten inanmıyorum ya. Hiç böyle olmaz normalde ama. Bu ne? Hayır.
Şu anda gerçekten evet, bir dahakine çok güzel olacağım yani. Kesin birinci olamayacağım, o kesin ama. Şöyle ince bir vücut olsun ama bunlar olmasın, evet. Gayet de güzel. Şu. Evet, başladı. Aa, giydiremedim bu sefer. Gerçekten bir dahakine giyindireceğim. Evet, başlıyoruz. Bakalım kim çıkacak. Jüriler. Jürilerimiz. Tabii kız olanı seçeceğim. Aa, ilk öncelikle benmişim. Ya güzel miyim arkadaşlar? Arkadaşlar ama gerçekten şu anda ben şey yapıyordum. Aslında <laughs> yetiştiremedim yani. Bir anda daha yeni gelmiştim çünkü yetiştiremedim. Aa, saçını beyaz yapmasaymış iyiymiş ve kıyafetini beğenmedim. Sadece kanadı ve yüzü güzel. Ben vermeyeceğim ya puan. Yok, veremedim zaten. Abracadabra öyle bir şey. Aa, bakın güzel olmuş ama şu kafasına onu koymasaymış daha güzel olurmuş. Ve yüzünü biraz daha tatlı yapabilirdi. O yüzden 2 veya da 3 yıldız verdim. Ya da 2 yıldız verdim. Evet. Ben normalde genelde çok zor 5 yıldız veririm. Wow, gerçekten harika olmuş. Gerçekten harika olmuş ama ağzını beğenmedim. Ağzı olmuş öyle. Ama saçı da çok uzun ama 3 yıldız verdim. Çok güzel olmuş. Evet, bakalım. Bakayım. Buna hiç puan vermeyeceğim tabii ki. Tabii ki hiç puan vermeyeceğim. <laughs> Evet. Şimdi sıradakine bakalım. İlk defa birinden daha güzel oldum. O da hiç girmemiş. Kazanan kim? Az kişi çıktı bu sefer. Tabii ki ben değilim. Evet, burada ben yokum zaten. Birinci, şunu nasıl yaptınız ya birinci? Bence üçüncü birinci olmalıydı. Yok ama artık dördüncü olmuşum. Zaten 5 kişi varmış toplamda, şey değil yani. Çok kişi olmamış. Evet, şimdi de giyindirelim. Evet, nerede ama şu an 6 şey kazandık. Yıldız kazandık. Ay, yıldızlarla da bir şey alabiliyoruz herhalde. Şuradan girelim. Aha. Ay ne güzelmiş burası.
Çok güzel bir yermiş ama başlamasına da 13 saniye var. Evet, evet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ay şu kız çok güzel ya. Fashion Famous'taki orijinal kız var ya, o çok güzel. Yani şu pembe saçlı olan. Ben de onun gibi yapmaya çalışacağım. Evet. Onun gibi yapmaya çalışacağım. Evet, bu sefer onun gibi yapacağım. Evet, şimdi. Evet. 4 minutes diyor. Zamanımız var 4 dakika sanırım. Ben de şu kız gibi yapacağım, giyineceğim. Evet, gel. Ve başladık. Biraz zor hareket ettirmek ama. Yapalım. Konumuz ne? Dress of interest, işte bir şeyler var. Neyse. Yapmaya çalışacağım. Saçım biraz farklı olacak ama. O şu güzelmiş. Bunu yapacağım tabii ki. Ya aynı yaptık. Of. <laughs> Aynı yaptık ya. O kız gibi yapmaya çalışacağım aslında. Şu saç rengi güzel ve modelim de güzel. Aslında saç uzun demiştim ama güzel oldu ya. Güzel durdu bence. Evet, onun dışında şöyle etek giymek istiyorum. Mor olabilir. Evet. Mor oldu ama gerçekten güzel oldu. Bence birinci olma şansımız var bu sefer. Şu ne? İncili oldu ama şu nasıl? Buna yakışacak bir şey. Ama mor denemek istemiştim ben daha. Ya olmadı bu sefer. Yok. Aslında oğlu gibi. Biraz üstünü değiştirsek bence oldu. <gasps> Bu çok güzelmiş. Ama buna yakışmadı ama o kadar güzelmiş ki cidden beğendim. Ona yakışmadı ama gerçekten güzelmiş. Beğendim yani. Oo, ayakkabım gözükmeyecek ama olsun. Ben yine de bir ayakkabı seçeyim. Şu seçtim. Tamam, seçtim. Evet. Bakalım. Saçımız da güzel oldu. Bu sefer eteğimin rengini bir dahakine şey yapacağım. Ay olmadı ama ya. Üstüme olmadı değil mi? Ben de fark etmez. Sesinizi duyar gibiyim. Olmadı diyorsunuz. Oo, bu da olabilir. Ama bu basıyorum olmuyor. Neden olmuyor? Neyse evet. O tamam artık. Bundan değişmiyor. Tamam. Bu olsun o zaman. Yapacak bir şey yok. Evet şimdi buna bakalım. Neler varmış?
Ha. Ve boynuz gibi bir şey yapmak istiyorum. Ama gözlük varsa eğer, wow, şu gözlük harikaymış. Bakın. Gerçekten güzel oldum bu sefer diye düşünüyorum. Bir kanat alacağım. Şu güzel mi? Alamıyorum. Alamıyor. Neden olmuyor? Ay tırmandım. Alamıyorum. Yok. Ama buradan bir şey seçeyim o zaman. Çabuk. Unicorn şekli falan seçmek istiyorum. Seçebilirim çabuk hadi. Aha. Prenses Tacı. Ya niye almıyor bu? Ben anlamadım bunu. Mesela al donat kafa takayım, bu da olmuyor. Neyse o zaman yapacak bir şey yok. Wow. Ya ama burası harikaydı. Neyse. Onlar neden kanat alabiliyor? Aa. Buradakiler bedava sanırım. Şu değneği elimde tutayım. Ciddi misin? Sinirim bozuluyor. Pembe bu ne? Pembe. Aa, efekt. Ama çanta, ha çanta alabiliyoruz. Son verdi. Yok artık çanta da mı alamıyoruz? Sanırım bir tane aldım neyse. Tamam evet. 4, 3, hayır. Şunu al. Hayır, hayır. Hayır. Evet ilk kim geliyor? Bakalım izleyelim görelim ama bu sefer güzel oldum ya. İlk 3'e geleceğimi düşünüyorum ama pek emin değilim. Bence ilk 3'e girerim ben. Bilmiyorum. Evet tamam. Evet ilk önce Abrakadabra diye biri geliyor. Oo güzelmiş. O da bana benzemiş ya. Eteği farklı ama. Bence güzel. 3 yıldız vereyim. Evet 3 yıldız verdim. <laughs> Evet Mario Sara diye biri geliyor. Evet. Ay çok güzel olmuş. 4 mü versem? Ya ama neyse 4 verdim. Herkes hakkında. Ama o kırmızıyla şey olmamış. Mor saç olmamış. O yüzden 3 verdim. Adriana diye biri geliyor. Bu da çok tatlı olmuş. Saçı biraz arkada gibi ama yok ya. Güzel güzel. Buna gerçekten 4 yıldız veriyorum. Güzel olmuş. Kırmızı ayakkabı olmamış ama. Ya sonradan <laughs> fark ediyorum. Hayır. Tamam. Aa ben geliyorum. Ben geliyorum. Nasıl oldu? Bence güzel oldum ya.
Nasıl oldum? Bence çok güzel oldum. Kendime puan veremiyorum tabii. Şimdi Ece de burada. Ece de giyindi ama şu an gelmedi. Beğenmedim. Beğenmedim. Kesin ve net bir şekilde beğenmedim. Hiç güzel olmamış. Bence güzel olmamış yani. Ne bileyim. Elenek öyle bir şey geliyor, öyle biri geliyor. Bak bu da güzel olmuş. Evet. Bunu benzemiş bu. Ama tişörtümü beğenmediğim için 2 veriyorum. Hiç beğenmedim çünkü tişörtünü. Saçının rengi de azıcık güzel gibi ama ne bileyim yani. Vay. Bu da güzel olmuş ama sanki biraz bir şeyleri eksik, tacı falan. Biraz sade olmuş. Neyse 3 vereyim artık hakkını. Bitti mi? Nexo yok. Bitmemiş. Ha. Vay! Bu da güzel olmuş aslında. Bunu da 3. Yok, 2 vereyim buna. Eteğini beğenmedim. Eteği benimkiyle aynı ama rengiyle böyle. Evet, kim kazanmış? Kim kazanmış? Kim kazanmış? Ben neredeyim? Ben yokum. Ya. Ya 6. olmuşuz. Üzüldüm. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Size seviyorum. Hoşçakalın.